Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, öncelikle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, atıfeti üzerinize olsun. Hız ve haz zamanlarında yaşıyoruz. İnsanlığın sadece sağlık açısından değil, tüm açılardan tehdit edildikleri zamanlarda yaşıyoruz. İnsanı kendisi kılacak tek değer dünyası, var edicisi Allah'ın insan için razı olmuş olduğu değerler sistemi, İslam'ın tek meşruiyet kaynağı olmaktan çıkarıldığı, tek referans kaynağı olmaktan çıkarıldığı zamanlarda yaşıyoruz. Ve malumunuz çok zor süreçlerden geçiyoruz. Zor bir süreçten geçmemiz hasebiyle evlerimizde kaldığımız bu zamanları daha iyi nasıl değerlendirebiliriz, daha güzel nasıl değerlendirebiliriz hususunda sizinle konuşuyorum. Öncelikle evlerimizde kaldığımız bu zamanlarda var edicimiz Allahu Teala'nın sayamayacağımız nimetleri karşısında şükranı nimet bir hayat yaşamak açısından onunla, onun sorulacağımız kitabıyla tanışıklığımızı artırabiliriz. Yani o kitabı çok okumaktan bahsediyorum. Onu okuyarak kendimizi kazanmamız, daha iyi bir kul, daha bir insan olmamız ki ancak bu şekilde mümkün olacaktır. Bunun yanı sıra kendimiz de konuşabiliriz, tefekkür edebiliriz. Kendi nakısalarımızı, eksikliklerimizi tespit eder, daha iyi bir dünyaya uyanmak için kendimizi daha da güzelleştirebiliriz. Bunu bir imkan olarak değerlendirebiliriz. Ailemizle muhabbet ederek aile bağlarını kuvvetli hale getirebiliriz. Çünkü aile bir öğretinin, bir dinin hayata taşınmasının ilk eşiğini oluşturur. Dolayısıyla da bir toplumun kalitesi ailenin kalitesiyle doğru orantılı olarak seyreder. Bu sebeple Gerek yaratıcımız Allahu Teala'yla, gerek kendimizle, gerek ailemizle muhabbeti ziyadeleştirerek, artırarak kendimizi kazanma imkanına kavuşabiliriz. Çünkü insanın kendisini kaybetmesi insan için en büyük husrandır. Esas olan insanın kendisini kazanmasıdır. İnsanın kendisini kazanması yalnızca Allah'a kulluk etmesiyle mümkün hale gelecektir. Çünkü insanın kendisini kaybetmesi demek, biraz önce de vurguladığım gibi, insan için en büyük husrandır. İnsanın kendisini kaybetmesi hiçbir şeyi kazanamayacağı anlamına gelir. Unutmayalım. Kendisini kazananların kaybedeceği hiçbir şey yoktur. Kazananlardan olmamız, daha sağlıklı, daha güzel, daha adil bir dünyaya uyanmamız duasıyla ömrümüz mübarek olsun, hayatımız mübarek olsun.